Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Hala çadırda kalıyorum. Yaklaşık olarak bir haftadır buradayım. Şöyle duvara karşı bir <laughs> manzaram var. Şöyle bir çıkayım çadırdan. Şöyle köprü altına kurdum. Şu şekilde çadırım. Yani bir haftadır falan buradayım. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Hatta şey yapıyorum, eşyaları burada bırakıyorum. Yani önemli eşyaları alıyorum. Normal ama diğer eşyaları burada bırakıyorum. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. İlk geldiğim zaman buralarda bu Endonezyalılar, işte Filipinler falan vardı. Şimdi, e, şimdi hep hiçbiri yok. Yani işte Çin yeni yılı bittikten sonraki gün hepsi gitti. Bir tek ben kaldım burada işte. Şöyle etrafı da göstereyim, dediğim gibi köprü altı burası. Hemen şurada bir ileride durak var. Şöyle Hong Kong Tai Wai'deyim. Ama e, bugün çadırı kapatıyorum. E, Couchsurfing'den koç buldum. iki üç gün onda kalacağım. Ondan sonra bakalım, yani eğer başka koç bulursam onun evine geçeceğim. Eğer bulamazsam gene çadıra devam. Şimdi çadırı toplayıp gidiyorum. Abi şimdi otobüs durağına geldim. Trene binecektim normalde ama dedim bir otobüse bineyim. Hava da güzel. Hani etrafa da bakmış olurum. Şimdi otobüs durağına geldim. Şöyle bir otobüs durağı. Şu şekilde ikinci iki katlı otobüsler geliyor. Ve otobüs durağında da şu şekilde bekliyorsunuz. Mesela ben seksen bir C'ye bineceğim. Gerçi bir silinmiş ama şu şekilde sırada bekliyorsunuz. Otobüs gelince biniyorsunuz. Yani bu şekilde e, otobüse biniyorlar. Herkes böyle sıra bekliyor. Şu şekilde duraklarda. Otobüs gelsin bineceğiz. seksen bir C'ye bineceğiz. Bu arada otobüste nakit kabul ediyorlar ama para üstü vermiyorlar. Yani mesela buradan işte gideceğim yer sekiz e, Hong Kong dolarına. Ama mesela on Hong Kong doları verdiğiniz zaman iki doları vermiyor. O yüzden en mantıklısı olan kart almak. iki yüz e, Hong Kong dolarına kart alıyorsunuz. elli depozito olarak alıyor, yüz elli de baki olarak alıyor işte. Hem daha ucuza gidiyorsunuz, hem de e, kart her yerde geçiyor. Bazı marketlerde de geçiyor. McDonald's'ta falan da geçiyor. O yüzden kart almak çok avantajlı. Ben de o yüzden kart almıştım. Şimdi kartı kullanacağım. Kart da bu şekilde. Şöyle bir kart. Otobüs geliyor şimdi. seksen bir C iki katlı. Öne binerse çok iyi. İkinci katta. Yukarıya. Ücret sekiz üçmüş mesela.
Bakalım. sekiz üç çekti. Aa, öne oturmak istiyor. Masalar iyidir. Aa, kimse kalkmamış. Abi çok iyi ya. En öndeyim otobüste. Zaten bunun için otobüse binmiştim. Şuraya baksanıza. Mükemmel. İki katlı otobüsün en öndeyim. Şimdi gidiyoruz bu şekilde. Couchsurfing'in evine geldim bu arada. Yani birazcık muhabbet ettik falan. Sonra kendisi gitti. Kendisini kameraya çekmek istedim ama istemedi. Ee, şimdi Couchsurfing'de kaldığım evin şöyle bir göstereyim size. Şöyle bir yer. Yani normal Hong Kong standartlarına göre büyük bir ev. Bence oldukça. Ben şurada kalacağım. Burada da başka biri, kaçtan başka birisi kalacakmış. Ev sahibi şu an gitti. Yani başka bir yerde kalacakmış o. Evi bize bıraktı işte. Şimdi şöyle bir balkonu da göstereyim. Şöyle bir balkon. Bir dakika. Tuvalet burası. Banyo da burası. Şöyle yedinci katta şöyle bir manzarası var. Etrafta bir sürü bina var. Yani dediğim gibi bence Hong Kong standartlarına göre çok güzel bir ev. Büyük bir ev. Ev sahibi de zaten şey dedi zaten. Hani burası normalde aile evi. Ama ben kalıyorum bu şekilde. Burası da mutfak bu arada. Bu şekil. Bu gece iki gece buradayım. Herkese yeni bir günden merhaba. Şimdi başka bir eve geldim. Burada da iki gün kalacağım yaklaşık olarak. Bu iki gün boyunca da şehri gezmeyi düşünüyorum. Çok yakın çünkü şehir merkezine. Wan Chai diye bir yerdeyim. Şimdi bir evi göstermek istiyorum size. Öncelikle şöyle bir mutfakları var. Küçük bir mutfak ama her türlü işlerini hallediyorlar. Yemek yapabilirsiniz. Burada her türlü malzemeler var. Ee, yine burada eşyaları var. Burası da banyo, tuvalet. Ee, kaldığım koçun, koçlar, e, çiftler. Bunlar da burada kalıyorlar. Şöyle küçücük bir yer. Benim kaldığım yerde burası. Şöyle göstereyim tekrar. Ee, bugün gezmeyi düşünüyorum. Özellikle müzelere gezmeyi düşünüyorum. Yaklaşık olarak üç dört tane müze var güzel gezilecek. Bugün onlara gitmeyi düşünüyorum. Bakalım ondan sonra da başka yerlere gideceğim.
Müzeye geldim şimdi. Bu müzede çağlar öncesinden günümüze kadar Hong Kong tarihini anlatıyor. Şimdi içeriye gireceğim, bakalım yani nasılmış Hong Kong tarihi, neler olmuş onu göreceğiz. Ee, giriş ücretsiz olması lazım ama emin değilim, yine de bir sormak gerekiyor. Şimdi giriyorum şu şekilde. Evet, şu an içeri girdim. Ücretsizmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde gidiyoruz bakalım. Oldukça büyük bir müze. Baya farklı şeyler var yani. Şimdilik devam ediyoruz. Bakalım ne göreceğiz. Burada eee, Çin'in sokaklarını gösteriyor. Eskiden sokakları bu şekildeymiş. Abi çıktım şimdi müzeden. Ee, içeride çekim yapmak yasakmış. O yüzden güvenlik geldi, işte kameranı kapatır mısın dedi. İşte rica etti. Ben de o yüzden kamerayı kapattım. Ee, çekim yapamadım. Ama içerisi gerçekten çok güzel. Yani özellikle Hong Kong tarihini çok iyi bir şekilde anlatıyor. İlk çağdan işte şu anki zamana kadar. İşte Hong Kong'un nasıl geliştiğini, nasıl olduğunu gösteriyor. Özellikle mesela şeyi tarafını merak ediyordum. Japon istilası sırasında nasıl olduğunu merak ediyordum. Onu falan da mesela göstermiş. İşte Japonya'da Japonya e, buraya sal nasıl saldırdı, işte üç yıl boyunca elinde tutmuş burayı işte. Hani o üç yıl nasıl geçti tarzı e, bilgilendirme yapmışlar. Gerçekten güzel bir müzeydi yani. Kesinlikle buraya gelirseniz buraya gelmenizi tavsiye ederim. Diğer gideceğim yere gidiyorum. Yani dün bir birazcık plan yapmıştım işte. Şimdi oraya gidiyorum. Orada görüşürüz. Sahile geldim şimdi. Burası Avenue of Stars diye biliniyor. Diğer ismiyle de Yıldızlar Geçidi. Hong Kong film yıldızlarının el izlerinin ve plaklarının olduğu bir cadde. Aynı zamanda Bruce Lee'nin bir heykeli var burada. Bruce Lee'nin önemi çok fazla burada. Hong Kong filmlerini dünyaya tanıttığı için insanlar tarafından çok seviliyor. O yüzden bu şekilde heykelini de yapmışlar. Burada da Bruce Lee'nin kendisini görebilirsiniz. Şöyle bir manzarası var Bruce Lee abimizin. Abi gerçekten Hong Kong'da olmak güzel bir duygu. Yani hep Hong Kong'u hayal ederdim ama hiç bu şekilde hayal etmemiştim. Yani beklediğimden daha iyi çıktığını düşünüyorum. Ben gelmeden önce böyle bunaltı, depresif bir yer olarak düşünüyordum ama buraya geldiğimde hiç de öyle olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten mükemmel bir manzara. Abi baksanıza şöyle.
Açıkçası biraz da insanlarından bahsetmek istiyorum. Buradaki insanlar biraz daha robotlaşmış gibi, yani hiçbir tepki vermiyorlar hiçbir şeye. E sadece kendileri, kendileri nereye gidiyorsa oraya gidiyorlar. Yani herhangi bir şeye karışmıyorlar, herhangi bir şekilde diğerleriyle konuşmuyorlar. Herkesin bir bariyeri var burada ve o bariyerin içinde kalıyorlar. Asla o bariyeri terk etmiyorlar yani. Bir e, Hong Konglu ile tanışıp işte muhabbet etmek inanılmaz zor yani. Hani kolay kolay sizinle sohbet etmez, kolay kolay sizinle arkadaş olmaz ve hiçbir şekilde e, bir şey söylemeyi sevmiyorlar. Yani mesela onları rahatsız etseler bile bir şey, herhangi bir şekilde gidip de o kişinin yanına bir şey demez. Sadece gözleriyle tek tek bakıyorlar böyle. Gerçekten çok ilginç insanlar yani. Hani beklediğimden daha ilginçler yani. Sistemlerinde dün e, Couchsurfing'de konuşurken de aynı şeyleri söylediler. Sistemden dolayı böyleymiş. Yani çocuklar doğduktan itibaren bu şekilde yetiştiriyorlar. Biraz daha robotik bir şekilde yetiştiriyorlar. Ve e, çocukların mesleği çocukluktan belli oluyor. Mesela kreşlere falan gidiyorlar işte. Kreşte akıllı olup olmadığı, işte gelecekte ne meslek yapıp yapmayacağı belli oluyormuş yani. Düşünsenize beş yaşındaki aa, bu çocuk doktor olacak ve e, ona göre eğitimler veriliyor. Bu çocuk aptal. Ona göre eğitimler veriliyor. Gerçekten çok ilginç bir sistemleri var yani.